Türk futbolu belki de tarihinin en çalkantılı dönemlerinden birini geçiriyor. Konumuz ne? Konumuz bahis skandalı. Önce hakemlerle ilgili başlatılan süreç daha sonra alt liglerde top koşturan futbolcularla devam etti biliyorsunuz. Ve bugün tablo artık çok daha ağır bir hale gelmiş durumda. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü futbolda bahis soruşturmaları kapsamında yapılan yeni operasyon skandalı bambaşka bir boyuta taşımaya devam ediyor. İsimlere geçelim dilerseniz, kim var bugün yapılan operasyondaki listede? Galatasaraylı Metehan Baltacı ve tam yirmi yedi futbolcu kendi takımının maçına bahis oynadığı gerekçesiyle, Fenerbahçeli Mert Hakan Yandaş başkası üzerinden yasal bahis sitesine bahis oynadığı gerekçesiyle, Süper Lig hakemi Zorbay Küçük, birçok üst düzey mücadele yönetmiş bir hakemden bahsediyoruz. Banka hesaplarında tespit edilen şüpheli finansal işlemler nedeniyle gözaltına alındı. Ancak skandal bununla da sınırlı değil. Eski Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak var listede. Eski hakem Ahmet Çakar'la eşi ve toplamda yedi kişilik bir grubun daha finansal incelemeler kapsamında gözaltına alındığı açıklandı. Ahmet Çakar'ın bugün gözaltına alındığı görüntüler ortaya çıkmıştı. Alt liglerde başlayan tartışmalar şimdi Süper Lig düzeyine kadar uzandı. Birçok kulüpte futbolcuların kendi maçlarına bahis oynadığı tespit edildi. Futbolun tüm dinamikleri sarsılmış durumda maalesef. Ve sorulması gereken en önemli sorular şunlar. Türk futbolu nereye gidiyor? Bu operasyonların sonu nereye varacak? Adalet ne kadar derine inecek ve perde arkasındaki yapılar ne zaman gün yüzüne çıkacak? Bugün gelinen noktada ortada büyük bir kaos var. Futbolun güvenilirliği, rekabetin adaleti ve sahadaki mücadelenin temizliği belki de hiç olmadığı kadar sorgulanıyor. Bu süreç sadece spor dünyasının değil, Türkiye'nin en büyük toplumsal ortak paydasının, yani futbolun geleceğini yakından ilgilendiriyor. Önümüzdeki günlerde yeni gözaltılar, yeni ifadeler ve büyük ihtimalle yeni sarsıntılar yaşanması bekleniyor. Türk futbolu adeta karanlık bir tünelin içinde ilerliyor. Işığın ne zaman görüneceği ise gerçekten çok büyük bir soru işareti.